Ee, öncelikle Sayın Numan Kurtulmuş'a teşekkür ediyoruz. Ee, daha önce Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı yayınlandıktan sonra kendisiyle iletişime geçmiştik ve konuyu yüz yüze görüşmek istediğimizde paylaşmıştık. Bugün bu kapsamda görüşme yaptık. Görüşmemizin tek konusu milletvekilimiz, Hatay milletvekilimiz Can Atalay ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin verdiği son karar. Hepimizin bildiği gibi bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilen işlemin yok hükmünde olduğunu karar altına aldı ve Can Atalay'ın Hatay milletvekili olduğunu bize bir kez daha teyit etti. Biz de bu kapsamda yapılması gereken işlemlere ilişkin olarak hem parti içerisinde hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan temsil edilen diğer siyasi parti temsilcileriyle yaptığımız değerlendirmeler ışığında ulaştığımız sonuçları meclis başkanımızla paylaştık. Bizim talebimiz, beklentimiz bir an önce Can Atalay'ın meclis kütüğüne kaydının yapılması. Yani eğer daha önce gerçekleştirilen işlem yok hükmündeyse nasıl seçildikten sonra meclise kaydı yaptırıldı, İnsan Hakları Komisyonu üyesi seçildi, mecliste kendisine bir oda tahsis edildi, danışmanlar tahsis edildiyse aynı işlemin devam etmesi gerekiyor eğer bu yok hükmündeyse. Bununla ilgili atılması gereken adımlara dair meclisin bir değerlendirme yapması gerekiyor hukuk işlerinin. Umuyoruz ki en kısa, en doğru çözüm olarak bu işlem hayata geçirilir. E, ardından talebimiz meclisin bu konuyu bir genel görüşme olarak olağanüstü toplantıyla görüşmesi, gündem yapması. Biliyorsunuz meclis tatilde olduğu için bu ancak olağanüstü bir toplantıyla mümkün olabilir. Bu konuda da son durum şu: mecliste grubu olan partiler, mecliste temsil edilen partiler tümüyle görüşmeler gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi, DEM Parti, Saadet Gelecek Partisi grupları, bunun yanında Deva Partisi milletvekilleri, Emek Partisi milletvekilleri, Demokrat Parti milletvekilleri bizim olağanüstü toplantı çağrımıza destek vereceklerini, ortak bir imzayla bütün siyasi partilerin görüş birliğiyle meclisin bu konuyu görüşmek üzere olağanüstü toplanması konusunda imzalar atılmış hali hazırda. Burada bir takvim tartışması var. Bizim beklentimiz on beş Ağustos'taki Mahmut Abbas'ın konuşma yapacağı olağanüstü toplantıdan önce meclisin toplanması. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı varken bu karar hiç yokmuş gibi başka bir gündemle meclisin toplanmasını doğru bulmadığımızı ifade ettik. O günün öneminin farkındayız. Filistin meselesinin dünya çapındaki öneminin farkındayız ve tüm dünyanın gözleri burada olacakken başka konuların gündeme gelmesini açıkçası tercih etmeyeceğimizi söyledik. Ama bunun yolu o güne kadar meclisin Anayasa Mahkemesi'nin aldığı son karar doğrultusunda gerekli adımları atması ve bunun için de olağanüstü toplanması, bu talebimizi ilettik. Sayın Başkan on altısı olabilir mi diye bir öneri sundu. Bunun için de kendisine teşekkür ediyoruz. Belli ki meclis düşünüyor konuyu. E, fakat e, on beşinde sanki Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı hiç yokmuş gibi meclisin rutin çalışmasına devam etmesi bizim açımızdan mümkün değil. E, dolayısıyla şu an itibariyle bizim meclis başkanlığından beklentimiz konuya ilişkin somut adımların Kamuoyuyla paylaşılması, somut adımların atılması ve Can Atalay'ın milletvekili olduğunun bir kez daha tescil edilmesiyle beraber tahliye etmesinin yolunun açılması, tahliye sonrasında da gelip yemin ederek görevine başlaması. Ee, sanıyorum yarın e, itibariyle de biz hep birlikte diğer siyasi partilerle birlikte olağanüstü toplantı için dilekçemizi Meclis Başkanlığı'na teslim edeceğiz. Şu anda durum bu.
on dört Ağustos olarak mı?
Bizim şu andaki beklentimiz on dört Ağustos, on beş Ağustos'tan önce olması gerektiğinde ısrarcıyız. Çünkü ortada Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. Bu karar hiç yokmuş gibi bambaşka bir gündemle meclisin toplanması meclis iradesi açısından, e, bizim meclisten beklentimiz açısından doğru olmaz.
Başvuruyu yarın yapacağız demiş.
Yarın öğlen saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi, e, DEM Parti, Saadet Gelecek grupları yapacak.
Kimler yapacaksınız?
E, bu grupların yanı sıra grubu olmayan partilerden Deva Partisi destek vereceğini söyledi. Demokrat Parti, Emek Partisi destek vereceğini söyledi. Bize gelen bilgi İYİ Parti'nin imza vermeyeceği ama olağanüstü toplantıya bütün milletvekilleriyle katılacağı doğrultusunda. Dolayısıyla tüm muhalefet güçlerinin birlikte hareket ettiği, birlikte tutum aldığı bir şey değerlendirmesi yanlış olmaz.
Meclis gündemine hakimdir ama şimdi meclis bir taraftan da milletvekilliğinin düşürülmesine karar verdi. Şimdi bu aşamadan sonra tekrar Can Atalay'ın milletvekilliğine dönmesi mümkün mü?
Meclis bir karar vermedi aslında arkadaşlar. Bizim o gün de tartıştığımız şey buydu. Ee, Yargıtay'ın olmayan bir kararı, hukuken olmayan bir kararı mecliste okutuldu. Aslında o işlem yanlış bir işlem. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi de aslında bizim o gün o işlem gerçekleşirken söylediğimiz şeyi karar altına aldı şu anda. Bu işlem yok hükmündedir diyor. Dolayısıyla Can Atalay on dört Mayıs iki bin yirmi üçte milletvekili seçildikten sonra gelip meclise avukatları aracılığıyla yaptırdığı kayıt doğrultusunda milletvekilliği görevine başlamıştı zaten. Tek eksik yemin etmemiş olması. E şimdi eğer o karar yok hükmündeyse, yok hükmünde olan karar kesinti yarattı. O kesinti şu anda ortadan kaldırılacak.
Çok
Sayın Meclis Başkanı'nın konuya ilişkin yaklaşım ve değerlendirmeleri nasıl oldu efendim?
Değerlendiriyorlar. Ee, anladığım kadarıyla Meclis Hukuk İşleri de konuyu değerlendiriyor. Daha önceki örnekleri e, biz de aynı örnekler üzerinde çalıştık biliyorsunuz. Faruk Gergerlioğlu kararı var. E, daha önce benzer diyebileceğimiz. E, Enis Berberoğlu kararı var benzer diyebileceğimiz. Bunlar üzerinden bir değerlendirme yapacaklarını, en kısa sürede bir tutum geliştireceklerini e, sanıyorum, bekliyoruz.
Orada Yargıtay'ın ama şeyi yoktu galiba, değil mi? Bir e, direnci yoktu önceki, e, örneğin Gergerlioğlu'nda yok.
Buradaki işte orada da Anayasa Mahkemesi kararı beklenmemişti ama. Şimdi yeni, yeniden aslında aynı süreç var. Anayasa Mahkemesi'nin somut bir kararı var. Arkadaşlar bütün bu süreç başından bu yana on dört Mayıs iki bin yirmi üçten bu yana sürekli olarak devam eden hukuksuzluklar zinciri. Bugün bizi umutlandıran şey şu, bu konuda e, Meclis muhataptır. Anayasa Mahkemesi bunu söyledi. Yani Can Atalay'ın milletvekili olup olmadığına meclis karar verecek dedi. Meclis de zaten bu konuda iradesini daha önce defaatle ortaya koydu. Yani Can Atalay'ın kaydının yapılmış olması, yemin için kürsüye davet edilmiş olması, oy birliğiyle İnsan Hakları Komisyonu üyesi seçilmiş olması zaten meclisin iradesinin Can Atalay'ın milletvekili olduğu doğrultusunda diye gösteriyor bize. Dolayısıyla biz beklentimiz meclisin bu iradesinin sürekleştirilmesi, devam etmesi. Anayasa Mahkemesi'nin son kararı bu konuda meclise bir görev verdi. Umuyorum hep beraber bunu yapacağız. Bizim için önemli olan şudur: meclisin iradesine hep birlikte sahip çıkmamız gerekiyor. Halkın seçme ve seçilme hakkına hep birlikte buradaki bütün milletvekilleri olarak sahip çıkmamız gerekiyor. Umuyorum önümüzdeki günlerde hep beraber olumlu haberler alacağız. Peki.
Bir ek yapacağım, bir yani bir sorunuz üzerine söyleyeceğim. Yani burada Can Atalay'ın vekil olup olmadığına dair bir tartışma doğru bir tartışma değil. Can Atalay Hatay halkının iradesiyle seçilmiş bir vekildir nokta. Burada tartışmamız gereken Can Atalay şahsında Gezi davası dosyasının hukuksuzlukları üzerinden gasp edilen özgürlüğü tartışmamız gerekiyor. Bakın mevzu burada şu: geçmiş dönemde siyasetin dizayn ettiği yargı şimdi siyaseti dizayn etmeye çalışıyor. Ve bunun üzerinden meclisin itibarı, seç, insanların verdiği oyların itibarıyla ilgili ciddi bir sorun var. Bakın bu meclis toplanacak, Can Atalay'ın vekil olduğu bir kez daha tescil edilecek, kaldıysa kalan kısmıyla meclis itibarını korumuş olacak. Ama bundan sonra tartışmamız gereken, herkesin tartışması gereken Türkiye yargısının yaptığı hukuksuzluklar. Bu Gezi dosyasındaki tüm sanıklar içinde, tüm tutuklu arkadaşlarımız için de geçerli. Kobani davasındaki tutuklular için de geçerli. Adını sanını bilmediğimiz başka dosyaların mağdur tutukluları için de geçerli. Çünkü Türkiye yargısından hak, hukuk, vicdan ve liyakati çıkardığınızda geriye kalan ne varsa işte Türkiye yargısı o. Bence bunu tartışmamız lazım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.